Bendeniz Chester, beni tanımak şanstır. Oldukça sakinim ama ufukta Cheetos'u görünce kalbim güm güm, gözlerim dürbün. İşte altın kural 120. Fırla ok gibi, haydi Chester! Çıtır! Cheetos, bu çıtırdak beni çıldırtacak. Cheetos çıtırdak çerez, Chester'ın tutkusu.
Aç, aç, sür, aç, sür, ye bitir. Pınar, krem, peynir. Kaldır kapağı, daldır bıçağı. Bol bol sür, bol bol ye, bol ye. Pınar, krem, peynir. Bol bol ye.
Pınar krem peynir.
Ne bu Oscar sevgisi?
Oscar Milliyet'in TV dergisi.
Tam 80 sayfa. Günlük değil, haftalık. Oscar TV'ye bayıldık.
Oscar TV bugün Milliyet'le bedava.
Yeni Günaydın çantamızı dolduruyor. Kalem kutusu, iletki, gölge, kuru boya, kalem başlığı, kalem tıraş, silgi, defter. Yeni Günaydın'la bedava. Her gün başka hediye.
Yeni Günaydın büyüklere, hediyesi küçüklere.
Vay be, bu harika.
Hey çocuklar, yeni ninja tavuklu çerezi denediniz mi?
Ninja çerez çok lezzetli.
Harika!
Atın ağzınıza, gözünüzü açın bambaşka bir dünyaya. Hey Ninja!
Yeni ninja tavuklu çerez, yeni bir macera! Hadi ninja çerez almaya.
Dinozorların Mısır Cipsi Jurassic Park sinemalarda ve her yerde.
Eğitici Lego her gün yeni bir oyuncaktır.
Yeni Legolar geliyor, heyecan artıyor. Lego Blastron, uzay gemileri, korkusuz pilotlar, garip yaratıklar, gelişmiş teknoloji. Hepsi Lego'da, yalnız Lego'da.
Alırken dikkat edin. Lego kutularında Lego yazar.